Merhaba, selamlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi üçlü bir lamba setimiz var. Bunun incelemesini yapacağız. Üçlü lamba seti diyorum çünkü bir adı yok. Yani var ama çok uzun gereksiz bir ismi var. Aşağıdan linkini bırakacağım. Şimdi bunu bizimkiler yırtmışlar. Benden önce bir test yapmışlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Arkasına bir bakalım kutusunda neler var. Burada kumandasının özellikleri yazıyor. Ne işe yaradığına dair, nerelerde kullanılabileceği yazıyor. Pille çalışması çok güzel bir şey. Şimdi bunu yavaştan kutusundan çıkartalım. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? İsterseniz odanızda, isterseniz gardırobunuzda, isterseniz kitaplığınızda, isterseniz masanızda, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz mutfakta veya atıyorum burada gördüğünüz gibi ambiyans ışığı olarak veya lavaboda kullanabilirsiniz. Bunu atıyorum. Başka da bir şey yazmıyor çünkü. Şimdi geldik ışıklarımıza. Işıklarımızın özelliği şu. Burada yapışkan bir bandı var. Bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Buradaki tuştan da ışığı yarım sönüyor. Bunun pili yok. Şimdi bu şekilde çevirerek açıyoruz. 3 tane küçük pille çalışıyor. Hatta pillerimiz de burada. Şunları şöyle çıkaralım bir test yapalım. Bak düştü. Evet. Bunu kaldırıyorum. Şimdi taktık. Daha sonra bunu alıyoruz. Yine aynı şekilde çeviriyoruz. Şöyle göstereyim nasıl bir etkisi olduğunu. Daha güzel oldu sanki ha. Benim ışıklarım daha iyi gösteriyor. Şimdi biraz karanlık olabilir. Şimdi bastım buna. Şimdi şöyle çeviriyorum buraya. Bastım. Kumandası ne işe yarıyor? Bunları da yaktı. Bu yakıyor. Bu söküyor. Sanırım bu gücünü azaltıyor. Bu ne olacak? Ve bu da şöyle arkasına yapıştırıyorsunuz kumandayı bir yere sabitlemek için. Bir önemi yok bunun. Şimdi ben bunu çözmeye çalışıyorum da anlamadım.
Tamam ya, şu an şunu çevireyim şöyle de. Tamam şimdi. Bu söndürdü. Bu yaktı. Bu kıstı. Bu ne yapıyor?
Bu nereye gidiyor? Ebeninkine gidiyor Kamil.
Şimdi şuna bakalım ya. Şunun anlamına bakacağım. Evet tamam, öğrendim. 30 dakika sonra otomatik olarak sönüyormuş. 30 dakika sonra niye yanık kalsın o? Boşu boşuna neyse. Kapatayım bunları. Bunu isterseniz bunu farklı bir odaya, bunu farklı bir odaya, bunu farklı bir odaya takabilirsiniz. Hiçbir şekilde bu kumanda yan odayı etkilemiyor. Tek tuşla istediğiniz yerden zaten kullanımı sağlayabilirsiniz. Ben şimdi bunu götürüp benim rafıma takacağım. Bakalım nasıl görünüyor, nasıl yapılıyor, nasıl aydınlığı veriyor. Hepsine bakacağız. Az sonra geliyorum. Şimdi ben bunu kendi dolabıma bağladım. Gördüğünüz gibi sadece şu arkamdaki ışıklar var odada. Başka hiçbir ışık yok. Dolaba tekrardan geliyorum. Bastığım zaman aydınlık seviyesi bu şekilde. Tekrardan kapatıyorum. Atıyorum bunu çıkarmak istediniz. Şu şekilde çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkada pilleri var. Tekrardan aynı şekilde çevirerek de çevirerek de çevirerek nerede lan bu? Bu şekilde takıyorsunuz ve sağlam. Kesinlikle yerinden çıkmıyor. Evet, bir ürün incelemesinin daha sonuna geldik. Ürün tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Evet, çok kullanışlı bir ürün. Kesinlikle istediğiniz yere bağlıyorsunuz. Işığınızı yakıyorsunuz. Tertemiz kullanıyorsunuz. Yani fiyatı da aşırı pahalı değil. 150 TL civarında bir fiyatı var. Zaten linkini aşağıya bırakacağım. Özellikle gardıroplarda falan çok işe yarar. Gerçekten hani o hepimizin evinde illaki olur. O gardırobun içini açtığımız zaman karanlıktır mutlaka. Orayı göremeyiz. Kıyafet bulunamaz yani. Bu bir nebze de olsa aydınlatıyor orayı. Hatta bayağı bir aydınlatıyor. Şöyle yapalım. Şimdi bir de benim ışıkları kapatıyorum. O şekilde test yapacağız. Birincisini kapattım. İkincisini kapattım. Şu an oda zifiri karanlık. Sadece bunlarla çekim yapmaya kalksam bu şekilde görünüyor. Şöyle yapayım hatta üçünü birden tutturabilirsem. Bu arada benimkilerden daha güzel gösteriyor. Şöyle sağlı sollu bıraktığımı düşünürsek, yani üstten bırakacağız tabii ki. Evet. Işıkları bir daha açayım.
Bu da böyle bir üründü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.